Abi nereye?
Sen burada kal Seyfi.
Vay Bakır. Beni mi merak etti? Ne oldu?
Mekanıma gelip kulak çektin, eyvallah dedik. Dedik ki bu memlekette tiyatro bol, iki perde de kulaksız oynasın dedik.
Bana kulaksız dediğine göre senin bir şeye canın çok sıkkın heval, he?
Cart curtlarına da katlandık. Ama Miro, katlanamayacağım tek bir şey var. Tek bir şey. O bir şeyi atlarsan, görmezden gelirsen, bu görmezden geleceğin son şey olur bu hayatta.
He he. Anlar gibi oluyorum sanki ha.
Necla, bu hayatta benim için en mühim şeydir.
E bunu bilmeyen mi var Bakır? Herkesin dilinde sakız zaten bu.
Cıvık davranıyorsun. Geri dur, burnunu kırmayayım.
Bana bak. Dağın başında senin bu çocuksu kıskançlıklarına katlanacak değilim ha. Eğer çok kıskanıysan götür bir eve kapat. Çamaşır bulaşık hariç her dakika senin olsun ya. Ee Bakır Efendi. Kendi fermanını kendin imzaladın ha.
O benim kadınım, anladın mı? Benim! Onu benden kimse alamaz.
Geber ulan!
Ulan geberteceğim lan seni.
Bakır ne yapacaksın lan?
Benim gelip kulağımı çekersin ha? Şerefsiz! Ha, geber ulan!
Delirdi mi ulan? Ulan bırak!
Geberteceğim seni ulan!
Abi bırak. Onu burada öldürürsen bizi burada sağ çıkarmazlar abi.
Bırak! Ayağını denk al kulaksız. Ayağını denk al!